私は私のれる気持ち Koş <chat> koş

...biraz eksik kalanım dağlandı dağlandı... ...başımda da ...ne bilirim artık ne de bilim olacak bu... ...bana bir müsaade ederseniz... <laughs> <dellan himself> <laughs> ...ben müsaade <elóẫn gülüyor> <superficial Either> Sağ <manure> <laughs> Haydi, şu geçelim, haydi. Şu Değerli canlar, sevgili kardeşlerim, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in Ankebut Suresinin 57. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki, Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zeyketil mevz turcaun. Her can ölümü tadacaktır. Sonunda dönüşünüz bize olacaktır. Bugün Celal kardeşimizi ahirete yolcu etmek için toplanmış bulunuyoruz. Bu kardeşimizi hayattayken nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. biliriz. Ahireti <laughs> intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz. De. Helal olsun. Ahireti intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz. Helal olsun. Ahireti intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz. Helal, helal olsun. Helal olsun diyen dillerde Hak Muhammed Ali razı olsun. Baştaki iki cihan selveri. Hazreti Muhammed Mustafa'nın ruhu için. Onun ehli beytinin 12 imamların ruhu için. Hakka uğurlayacağımız Celal Çağlar kardeşimizin <laughs> ruhu için. Allah razı olsun. El Fatiha. Allah.

حكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنزل قوما ما أنزل آبائه فهم غافلون لقد حق القول على أَكْثَرِهِمْ فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أغناقهم أغلالا فهي إلى نذقان فهم مفنحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن فِي الموت ونكتب ما قدموا وأثارهم ve kulli şeyin ahsayna kum fi imamin mübin Allah aliyyul azim subhani rabbike rabbil izzet amma yasifun ve selamun alel mursilin ve aleyhim ve elhamdülillahi rabbil alamin ilahi ya rabbil alemin okumuş olduğumuz Kur'an'daki kerimden olan faydalı sevabı başta Adem Tekinullah'tan, Atem ile Enbiya Muhammed Mustafa'ya ve aralarından geçen tüm peygamberlerin ruhlarını hediye eyle, tıfatil ya Rabbi. Ya Rabbim, Ya Rabbim, peygamberimizin katkılar, ehli beytini, İmam Ali ve İmam Hasan'ın Müsteban'ın, İmam Hüseyin Şah-ı, Şahı Şehid-i Kerbela'nın, İmam Zeynel Abidin Raba'nın, İmam Muhammed Bakır Bekka'nın, İmam Cafer-i Sadık-ı Sıfkı Sefa'nın, İmam Musa-i Kazım'ın, İmam Ali Rıza'nın, İmam Şah-ı Kuras'a'nın, İmam Muhammed Takının İmam Ali'nin hakkının, İmam Hasan'ın askerinin, İmam Muhammed Mehdi'ye sahip zamanın ruhlarını hediyeyle rükvasıl eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, ya Rabbim, Peygamberim, güzel vatanımızın kuruca önderlerinden olan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla bugünümüzde kadar birliğimiz, beraberliğimiz için, kutsal değerlerimiz için can veren tüm şehitlerimizin de ruhlarını hediyeyle rükvasıl eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, ya Rabbim uzaklıktan yakından teşvik buyurmuş. Bu duaları Allah Allah diye katılan, amin amin diye katılan tüm kardeşlerimizin de geçmişten ruhlarına hediye eyledik. Vasile ya Rabbi. aramızdan ayrılan, ahirete yolcu ettiğimiz Celal Çağlar kardeşimizin ruhlarına hediye eyledik. Vasile ya Rabbi. Mekanın cennet eyle ya Rabbi. Yattığı yer kendisini incitmesin ya Rabbi. Ya Rabbim ya Rabbi, kul beşerdir, hata işler. Sultan olansa bağışlar edasıyla sana yalvarıyoruz. Hatalarını, kusurlarını, eksiklerini, noksanlarını affeyle ya Rabbi. Affedicisin, affı da seversin. Sen bizleri de affeyle ya Rabbi. Allah Allah ve selamun aleyh rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, merhumun ruhu için. Allah razı için el Fatiha. Allah razı olsun. Allah rahmet etsin Allah rahmet etsin Allah rahmet Evet. Bir iki dakika daha durun. <laughs> ey İsmail oğlu Celal, ey İsmail oğlu Celal, ey İsmail oğlu Celal, uskurma fun talihün şahadeten la ilahe illallah ve enne Muhammedun Resulullah ve ennel cennet hakku ve ennen naru hakku ve ennel basu hakku ve ennes saatu la raybe fiha ve enne Allah yebes fil qubur وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالمؤمنين إخوانا ربي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب الله في العظيم يا عبد الله قل لا إله إلا الله قل لا إله إلا الله قل لا إله إلا الله قل ربي الله ودين الإسلام ونبي محمد صلى الله عليه وسلم قل ربي الله ودين الإسلام ونبي محمد صلى الله عليه وسلم Rabbi Allah ve dinin İslam ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbüller tezere ve ente faydu Ey İsmail oğul Celal, iken üzerinde olduğun, benimsediğin şu hususları unutmayasın. Allah'tan başka Tanrı yoktur. Muhammed onun elçisidir. Cennet ve cehennem gerçektir. Yeniden diriliş vardır. Kıyamet saati kuşkusuz gelecektir. Allah kabirde yatanları diriltecektir. Yine unutma. Sen Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı, Peygamber olarak Muhammed'i, imam olarak Ali Veliyyullah'ı, kitap olarak Kur'an'ı, kıble olarak Kabe'yi ve kardeş olarak müminler seçmiş ve bununla mutlu olmuştur. Rabbim olan Allah'tan başka tanrı yoktur. Ben ona dayandım. Büyük karşımda Rabbi odur dedi Ey İsmail oğlu Celal, Leyla Haylallah de, Leyla Haylallah de, Leyla Haylallah de. Rabbim Allah dinim İslam peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Rabbim Allah dinim İslam peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Rabbim Allah dinim İslam peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ey Rabbim sen onu tek başına bırakma. Varislerin en hayırlısı sensin. Merhumun ruhu için Allah rızası için el Fatiha. Allah rahmet eylesin. Mekanın cennet olsun. Allah Cümmeten Allah. Da Sen daha ne yapayım? Orada oturamazsın. Gel oturacaksın. Ayakta dur, ayakta dur. ayak? ayakta dur. Ayak Ziyaret edin gidin. Yok, yok, yok. Yok, yok. yok.

<laughs> celal, Celal. Hadi gele koyunuz ya Celal. kurban ola. Celal, Celal, Celal. Sesime gel, Celal. Celal, sesime gel. Geldi, geldi, yine geldi. Gel, gel. Celal, kurban ola. Senden

تعدم يا ما Dur sudan söylesin, dur <laughs> söylesin. Sıraksın, söyle kurban söyle, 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 Celal'ı <laughs> <laughs> Celal ne güzel olmuşsun, bir aydır görülmeyi görülmeyi. <laughs> yengen olsun artık <adını> hiç unuttum, <laughs> üç gündür Celal demeyi demeyi. <laughs> Celal seni de <ne> yengen olsun. <laughs> Karşı olan evi bize koyu olan köyümüze, <gülüyor> <gülüyor>

<gülme> Kadir seni unuttum, canalan derdine düştüm. Vur ben olam uyumuza, vur ben olam soyumuza. <gülme> Kadir vur ben olam, canalan kızma, canalı incitme, canalı sarhoşu. <gülme> Gel geldik yege benim yoranlarım yere denize gel ata öncün hüsneme yenge olsun canalım <laughs> bu lafla biriz olmadın dinle beşler celal sana kurban olamam Kadir, seni incitme Kadir. benim <laughs> cumhurale kızma celal sen hoş kader <laughs> ölürüm celal ölürüm celal kader seni unuttum celalak Ceylan'a öyle mi? Ceylan'ın kimsesi yoktu başında. Ceylan'a koydular mı? Ne <laughs> oluyordu baş çocuğum demedim. Can alam öyle. Daha bu ne aldım. Kaç gün direç almadıydım. <laughs> Kızı yoğurdu eksik kendi yedire. Can al ben sana öyle. Böyle bu her zaman can alam alacağım. <laughs> her zaman kadir alıyordum. Bu ne can alam. Sana da sen sana. Sen enişte mi yara asıl oldu. Kadir <laughs> Allah için namaza, Resulullah ve ehli için salavata, meclis için duaya, her kişi niyetine, uydum hazır olan imama diye niyet ederiz. Wo ich will. ver. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Baştaki cihan selver Hazreti Muhammed Mustafa'nın ruhu için. Onun ehli beytinin 12 imamlar ruhu için. Hakka uğurlayacağımız. Celal Çağlar canımızın ruhu için. Allah razı olsun el Allah rahmet.